VIP bottles all on my table. My niggas with me, we sipping up. I got bad chicks and they able. These fools ain't how to cool as us. And this
Epic Gaming'den hepinize arkadaşlar, ben Aytekin. Bugün arkadaşlar Çanakkale'den aldığım efsane ürünleri inceliyoruz. Ve bayağı güzel ürünler var. Ucuz, pahalı ve değerlendireceğim bunları. Yani şöyle göstereyim. Kötü, orta, iyi, kullan, efsane yani. Böyle değerlendireceğiz. <laughs> Sessiz kaldım bir anda ya. Neyse. Bunun kaç tane ürünümüz var? Dur sayayım abi. Burada dolu buralar ya. Ha? Abi çok ürün var ya. Aslında şeyler var güzel de. Şunları geri koyayım. Kutuları açık kalmış. İnşallah görmüyorlardır. Görmeyin sakın arkadaşlar. İnşallah görmüyorlardır. Abi efsane ürünler var. Hani ucuz da ama yani değer, hatıra olarak isteyenler alabilir. Şunları da şöyle, tamam. Şöyle yapayım. Evet. Basit ürünlerden en güzel ürünlere geçerek video yapacağım arkadaşlar. Şimdi anlamsızca ürünlere gelelim. Anlamsızca ürünümüz bu. Orada sanki şey gibi oldu ha. Bir tane oyun vardı ya. Böyle puan diye basıyorduk. Pa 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 diye bir şey. <laughs> Öyle bir oyun vardı, ismini unuttum ya. Güzeldi ama o kılıcın şurasıydı hani böyle yapıyormuşuz. Neyse. Bu da böyle balta. Balta. Hayır şeyi duruyormuş lan, bunu videoda gördüm. Çıkar. Şurada barkod bir şey var da. Neyse dursun hadi. Hatıra olsun bu da. <laughs> Her şeyi hatıra yaptık biz de ama Çanakkale'den geldim arkadaşlar. Baya güzel. Şu anda hava açık, sabah köründe video çekiyorum. Bu arada kaç gündür video atamıyordum. Sebebi de mikrofonumun bozulması. Şu an yeni bir mikrofon da almadım ama tabi telefondan çekiyorum videoyu ama fakat çok net bir kameraya sahibim arkadaşlar. Yani bu da böyle düşüyor sürekli. Bunun en sevdiğim şeyi el yapımı olması. <clears throat> Hani bunu da şey yaparız belki. Odamı bir yere asacağım. Mutlaka bir yer süs olarak koyacağım. Hatta bunu da nereye koyalım var ya. Böyle dursun. Aynen bak. Bu da böyle dursun. Yok yok. Kendi odama bir yere koyacağım arkadaşlar. Sonraki videolarda arka planına dikkat edenler fark eder. Ve belki odamı düzenliyorum diye şimdi bonus video yaparım. Aynen yapacağım bonus video. Bak ne güzel şeyler geliyor aklıma. Neyse. İlk ürünümüz bu. Yani gördünüz siz de. Bir daha göstereyim şöyle. Buraya şöyle yakından da göstereyim. Bildiğiniz odun kutusu falan bir şey yoktu.
10 liraya yani para yedik, bir tane kazık yedik şu anda ama yani güzel yani. Bence. Hani böyle odunları kırarsınız, birinin kafasını kırarsınız böyle pat pat diye. <laughs> Dalga geçiyorum tabii ki. Sakın birinin kafasına vurmayın. Gerçi bu zarar vermez, tahta bir şey ama olsun, gene vurmayın. Şurası keskin gibi biraz. Oyma yapmışlar bildiğiniz arkadaşlar şuraları. Ama çok uzatmadan diğer ürünümüze geçmek istiyorum ben. Aa, ikisi de intihar etti. Aa, ikisi de intihar etti. Aa, ikisi de intihar etti. Lan. Lan ikisi de intihar etti. İkisi de intihar etti arkadaşlar. Bu konu şey yaptığımız ürünleri şuraya koyayım da karışmasın. Bu ürünler. Evet, iki tane diyemedim ama. Hop. Evet, buzdolabına asılmalı. Bunları bir odamda buzdolabı ne arasın zaten. Bu yüzden buzdolabına koyacağız işte. Buzdolabı olmazsa olmazı vardır bizde de. Asacağız böyle. Bu arada bakın mıknatısları yan yana getirince nedense ileri gidiyor. İleri gideceklerine geri gidiyorlar. Bak şöyle gidiyorlar. Ama tabii biliyordum bunu zaten. Ama çok seviyorum bunu böyle. Bazen gidiyorsunuz böyle stres atmak istiyorsun. Ah, stres atıyorum. Şöyle kendileri yapışıyor lan. Aa, yan tarafları yapışıyor. Bak bak. Yapıştılar, birbirlerine giriştiler ya. Sanki bu kız bu erkek. Ama tabii dalga geçiyorum. Yani ellerimde şey oldu. Evet, bu da böyle güzel bir ürünümüz. Ben bunu buzdolabına yapıştırmam, stres atmak için yapıyorum. Bakın birbirlerine yapıştı, gördünüz mü? Mıknatıslı bunlar arkadaşlar. Şöyle. Ne güzel mıknatısmış bunlar da. Neyse. Bir diğer ürünümüz, şunları da şuraya masaya koyuyorum. Bir diğer ürünümüz güzel bence. Dur, gözüme bir şey kaçtı ya. Ha. Tamam. Sabahın köründeyim arkadaşlar. Sabahın köründe video çekiyorum şu anda hala. Bu arada ben videoda şey gibi gözüküyorum birazcık. Ne bileyim, garip gözüküyorum. Bir şey dikkat çekiyor. Sizin de çekiyordur herhalde ama neyse. Bir diğer ürünümüz bu. Hah. Bu da intihar edemez. Videonun başlığı intihar etti olsun hadi. Clickbait yapalım. Neyse. Neyse. Bir diğer ürünümüz Çanakkale'de savaşanların bazılarına bu şapka takılıyordu ve bayağı cool gözüküyor. Ters taktım. Nasıl taktım ben ya? Şöyle takılmıyor mu ya? Ha şöyle takalım bunu da. Ha. Takamıyorum. Şöyle. İncecik bir şey kopacak gibi duruyor bazen ya.
Tamam, bu da güzel bir ürün. Ha şöyle takıyoruz sanırım. Aynen. Abi çok şey oldum ya. Dur dur. Göremiyorum ki şu kameradan bakalım. Göremiyorum. Neyse böyle olacak hadi. Ben takamadığım için şuradan göremiyorum. Yamuk takıyorum. Şöyle yaparsam aynen. Ha. Evet, bu da böyle bir ürünümüz. Hadi böyle bir de ters takalım üstüne. Ters takak. Ben ters takmayı severim her şeyi. Evet, böyle daha iyi oldu bence. Niye böyle savaşmadınız Çanakkale şehitleri? Neyse. Bu da güzel bir ürün. Bence çok sevdim ben. Hani savaşta kullanılan. Oğlum bu da şöyle bakınca da ama tabii böyle şöyle bir şey takıyoruz normalde. Şöyle arkası şuraya bakacak şekilde oluyor. Arkası buraya böyle bakacak yani. Bu da böyle bir ürünümüz. Bunu yavaşça koyuyorum. Hadi bunlar Çanakkale'de ne alaka yani. Süs bildiğin abi ama çok güzeldi yani. Bir diğer ürünümüz bunun kutusu vardı. Bu da güzel bir ürünümüz. Açıyorum. Burada açmadım bunu da. Bu ne alaka abi? Bakın. Ay bir de hıyar çıkıyormuş içinden. Şey vardı bir tane. <laughs> Abi o çocuk aklıma gelince işte aynen bak videoda ters giden bu. Çok şey gibi gözüküyorum. Sanki o çocuk gibi gözüküyor ama tabii. Neyse. Anlamsızca bir şey koymuşlar buraya. Ve CSGO bıçağı. Nasıl CSGO bıçağı arkadaşlar bu? Birçoğunuz da Çanakkale'de kullanılan bıçak demiştir. Zaten o arada ben dalga geçtim. Böyle güzel bir ürünümüz. Tabii ki keskin değil, bakın böyle yapıyorum. Ah yine birazcık ucu sivri ama neyse. Böyle iyi. Tamam, keskin değil, bir şey değil. No problem o guys. Böyle ürünümüz. Üstü bu arada ben bunun üstüne şey yazdırmışlar. Ben aldığımda üstüne Aytekin yazıyor gördüğünüz gibi. Kalıcı kalemle biri yazmış. Ha bu arada bizim bir Çanakkale ürünümüz daha vardı. Onu da getireyim isterseniz. Onu da Çanakkale'de almıştım. Fakat gösteremedim. Hemen getiriyorum hızlıca. Videoyu keserim belki. Aynen keseyim hatta. Durdurayım ya da. Arkadaşlar geldiğinizde karşındayım. Evet beyler, gördüğünüz gibi geldim ve diğer ürünümüz de bu. Bunu tabii ben önceden almıştım. Çanakkale'ye 2 kere gittim. Bir daha gideceğim yazın. 3. olacak. Bilmiyorum, belki giderim. Şöyle güzel bir ürünümüz yani. Bu da el yapımıydı arkadaşlar. Silikonla yapıştırmışlar. Üstünde de bunu da Aytekin yazıyor. Aslında Epic Gaming yazdıracaktım ama o zaman kanal yoktu. Bunu da yazdıracaktım. Bunu sonradan aldım. Aytekin yazdıralım dedim. Bu arada noktalar ne alaka anlamadım ha. Bakın noktalar var burada.
Neyse, bu da güzel bir ürünümüzdü. Aa bak, bunun da böyle ip gibi bir şey var ha. Wow, wow. Bu da böyle bıçağı arkadaşlar. Oha, bir dakika lan, bu ne? Ana, o kurtmuş. Aynen bak, bizim Türkiye'de şeydi, kurttu aslında. Kurt var burada, bakın beyler. Böyle göstereyim, kurt. Bu da kulağı. Ne güzel kulağı varmış. Bu da böyle güzel bıçağımız. Çok seksi yalnız ha. Şöyle bıçaklanıyordu sanırım. Yeter artık. İntihar ediyorum kendime. Videonun sonunda böyle outro yapacağım abi ben. Hakikaten çok efsane olur ha. Fış diye bıçak efekti koyarım belki. Efsane olur. Ama neyse. Bir diğer ürünümüz, bunu koyayım ilk önce şöyle kutusuna. Geri koymayayım tabii ya da. Bunu kapatayım şöyle. Bu da buraya geçsin. Action budur baby. Bu da böyle. Şunda içi boş da koymadım işin içi. Şöyle dur gene göstereyim. Çok takıyorum ben de, neyse. Evet. Arkasında ne yazıyor? Dönmeyi düşünmediler yazıyor. Aa bak, bunun üstünde bir şey yazıyor. Okumadım, dur. Neredeydi? Ha, burada. Dur yolcu, bilmeden gelip bastığım bu toprak bir devrim battığı yerdir. Eğil de kulak ver. Bu sessiz yarın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Güzel birisi yazmış. Ve bu bıçağı ikide bir açasım geliyor. Çok güzel çünkü. Yemin ederim çok güzel ya. Neye benziyor bu bıçak? Bakın size söz veriyorum arkadaşlar. Bu bıçak Zula'da da bir gün gelecek. Belki vardır, bilmiyorum. Ama yani gelir büyük ihtimalle. Zula çalışanlara bunu da koyar. Böyle güzel bir bıçak. Ben çok sevdim. Bunu da şuraya koyuyorum. Ve efsane ürünümüz gelecek birazdan. Hadi bir dur. Şu anda 10 dakika olmuş, evet. 10 dakika geçtikten sonra videolara reklam geliyor ama benim gelmiyor ama olsun. Hazır mıyız? Diğer ürünümüzü gösteriyorum. Bu ürün efsane. Ay, gösterdim yanlışlıkla, neyse. Gösterdim. Bu da böyle efsane bir abide miydi bunun ismi? Abide şeyi. Biz buraya gittik arkadaşlar. Ve bu da el yapımı değil herhalde, bilmiyorum. El yapımı değil bence abi bu. Ben söyledim el yapımı. Hep el yapımı istedim ama pek el yapımı gibi durmuyor. <clears throat> Ama yani güzel bence, çok güzel. Şöyle üstüne Türk bayrağı var. Her şeyde Türk bayrağı var. Ama ne güzel işte. Vatanımız Çanakkale. Hadi videonun başına da şey, Çanakkale, arka plana Çanakkale şarkısı gelsin bence. Aynen, o daha iyi olur. Zaten sonradan video montajda geliyor aklıma. Bu da böyle güzel bir ürünümüz fakat bunun naylonu var. Şimdi keseceğim bunun naylonunu. Olamaz. Bıçağım yok. Ne yapacağım? Ben bunu nasıl keseceğim? Tabii ki de bizim bu oyuncak bıçağımız var. Oyuncak bu arada, keskin değil ama keser, keser yani bu kadar da. Keselim şöyle. Bakın ne güzel kesiyor.
Hop. Keselim. Keselim şu bebeği. Şöyle kestik. Kestik. Şöyle Türk bayrağına da zarar gelmeden. Hani bir şey olmaz da yani. Olsun ya. Şöyle yapalım. Şöyle. Bunu açmadım bu arada. Daha mı keselim? Şuradan da keselim. Aa, deliyoruz. Abide kulesini deliyoruz. Şaka yapıyorum tabii ki. Sizin suçunuz. Satanın suçu. Naylon koymuşlar. Ben de böyle abide kulesine bıçak sokuyorum. Sakın telif atmayın, bir şey yapmayın. Satandadır suç. Ay satan da bu videoyu izliyormuş. Ya Türk bayrağı ben yapamam ki. Şöyle keseceğim de. Türk bayrağı var. Şöyle kessem. Ne kadar da zekiyim. Böyle kesiyorum. Abi normal bıçak mı getireyim yoksa makas bir şey mi getireyim? Bıçağın içine mahvettik yalnız. Kesme bıçağı değil de bu. Kesmiyor da. Neyse şöyle koparak yapalım. Oh, en sevdiğim. Naylon kokusu. Nereden geliyor lan? Garip bir kokusu var. Ana yemin ederim çok güzel bir kokusu var. Birazcık taş gibi kokusu. Taş kokusu. Taş mı lan bu, ne bu? Fake mi bu ne? Oh, açtık şu bebeği. Maşallah maşallah açtık. Naylon mu kokuyor? Bu mu kokuyor? Ha, bulaşmış. Evet, şu naylonu atalım. Tabii siz atmayın. Bu arada burası da benim odam değil. Benim bir tane şey salon gibi bir yer. Böyle gördüğünüz gibi Türk bayrağı var. Altında bir şey var mı? Abi bu çok pis yalnız ha. Böyle tozlanmış gibi bir şey olmuş buna. Ama güzel yani. Ben çok sevdim. Abi bu birazcık sanki şey olmuş ya. Kırılır lan bunu düşürsek. O yüzden dikkatli olmamız gerek. Bunu da arka planıma koydum şu anda. Başka bir ürünümüz kalmadı sanırım. Bonus video gelsin şimdi. Bonus video gelsin mi? Hadi gelsin bonus video. Ama dur, ilk önce videoyu bitirmeyeceğiz değil mi? Neyse bitirelim. Umarım videoyu ben... Yok, bitirmeyek ya da. Şimdi arkadaşlar odama bunların hepsini koyacağım bir yere. O zaman görüşürüz odamda. Zaten odaya çok yakınız da. Keseyim videoyu ben. Durdurayım. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada nasıl beyler, eski pozisyonu hatırladınız mı? Kamera pozisyonu. <laughs> Ana ben de özledim lan. Mobil oyun videolarında neyse. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Şöyle videoyu bitirememiştim. Şimdi bitireceğim. Hazır mıyız? Her zamanki gibi. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Şehitlerimizi de sakın unutmayın. Çanakkale şehitleri sırf vatan için savaştılar. Ve biz de böyle eğer savaşmasaydı ben olmazdım. Siz de olmazdınız beyler yani. Birazcık da değerlendirin yani. Saygı duyun.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ağlayacağım ya bu Çanakkale şeyinde daha. Çanakkale videosu filmi izledim demin. Ağlayacağım şu an. Ağlamadan ben videoyu bitireyim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.